Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayara nasıl G T A beş indirilir onu göstereceğim. Ben tablette deneyeceğim tabi. Arkadaşlar buraya yazıyoruz G T A beş intisal dosya yazıyor. Arkadaşlar tablet için yapayım ya da. Ya da arkadaşlar boş verin. Arkadaşlar burada dosyalar falan var. Arkadaşlar ama biz onu indirmeyeceğiz. Bilgisayarlar için yapacağız. G T A beş arkadaşlar torrent indir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çevir diyoruz arkadaşlar. Türkçe dilini çevirsin. Arkadaşlar ya da boş verin. Evet arkadaşlar, bizim internetimiz yavaş olduğu için açılmıyor. Heh, evet arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar burası değil tabi. Burası baş tabletler için. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar açılmıyor. Torrent indir var ya arkadaşlar en üstte onu.
Arkadaşlar buradan indirebilirsiniz. Tabii bu tablet olduğu için tabletten açılır ama internetimiz yavaş olduğu için açılmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer bilgisayarı indirmek için torrent nokta com indir yazın. Açıklama linkini vereceğim ben. Bay bay.